Hiç düşündün mü? Cennette misafirlik ve ziyaret olacak mı? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, cennet ehli birbirlerini ziyaret edecekler. Arşın nurundan yaratılmış tahtlara oturacaklar ve Rablerinin ikramıyla ağırlanacaklar. Orada kırgınlık, küskünlük, kin ve nefret olmayacak. Sadece muhabbet, sevgi ve kardeşlik olacak. Cennetlikler birbirlerini diledikleri gibi ziyaret edecek. Bir araya gelip sohbet edecek ve Allah'ın selamıyla şereflenecekler. Kardeşim, Rabbim bizleri o cennet meclislerinde buluştursun ve cemalini gören kullarından eylesin. Amin. Kanalımıza abone olmayı unutma ve yorumlara amin yaz ki bu hakikat daha çok gönle ulaşsın.